A few moments later.
Oğlum ne oluyor lan, ayda yılda bir geldim, cenaze mi var? He he cenaze var, cenaze var. Milli takıma beş tane yağladılar da kısacası elimize verdiler işte. Nasıl ya, hiçbir şey anlamadım. Ya sen onu boş ver canım benim, çok uzun hikaye. Hayırdır, sen neden geldin? He tamam o zaman ya, ben teknik direktörü merak etmiştim hala Emre Belözoğlu mu diye. Oho, Emre mi kaldı ya, Emre'nin dönemi sizlere ömür. Ne? Öldü mü yoksa? Tövbe tövbe ya, ne ölmesi, sadece yollar ayrıldı. <laughs> Ama ben senden daha çok merak ediyorum teknik direktör kim olacak. Ulan var ya, her sene aynı şey ha. Yine başarısız olacak bak görürsün. Milli takıma da bu geçirdi ya başarısız olma içgüdüsünü. Cık, yine başa sarıyoruz anasını satayım ya. İyi de bu Trabzonspor nerede? Yaz kızım oradan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu şampiyonu Trabzonspor'dur diye.